Kulp'ta köylüler, depremzedelerin ısınması için balta salladılar. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı kırsal Zeyrek mahallesindekiler, depremzedelerin ısınması için baltalarla kırdıkları 3 kamyon odunu deprem bölgesine gönderdi. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen ve asrın felaketi olarak tarihe geçen depremin ardından tüm Türkiye'de olduğu gibi Kulp ilçesinde de yardımlar depremzedelere dayanışma sürüyor. Depremin etkilediği 10 ildeki afetzedelere yardım ulaştırmak için tüm dünya seferber olmuş durumda. Afetzedelere bir destek de Diyarbakır'ın Kulp ilçesinden geldi. İlçeye bağlı kırsal Zeyrek Mahallesi sakinleri, zorlu hava şartlarında afetzedeler için topladı. Biriktikleri odunları baltalarla kesen mahalle sakinleri, odunları 3 kamyona yükleyerek deprem bölgesine ulaştırdı.
Wa şar örnek bigiro, örnek bigiro. Qey bir reklam nêancena?